Konya Meram Harmancık Mahallesi'nde Antalya Çevre Otoyolu'ndan yüz metre içeride köşe parsel, iki katlı dört yüz elli üç metrekare satılık arsa. Arsamıza zemine yüz on üç metrekare, toplam inşaat alanı ise iki yüz yirmi altı metrekare inşaat yapılabilmektedir. Merkezi lokasyonda olan arsamız Demirkıran Petrol ve Payitaht Düğün Salonu arasında kalmaktadır. Arsamız müstakil tapu olup köşe parselde bulunmaktadır. Yüksek bütçeli yatırımlarınız için bizimle görüşmeden karar vermeyin. İşyapar Gayrimenkul güvencesiyle müşteri memnuniyetine önem vermekteyiz.